Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz? Alışverişe geldik şimdi. Bauhaus'ta alışveriş yapacağız. Ne için? Survivor oyunları için. Şimdi gidelim bakalım.
He. Bak ödüller alacağız arkadaşlar.
Neler alıyoruz, neler yapacağız. Evet, Survivor oyunlarında arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir oyun vardı. Böyle tahta tutuyorlardı. Sonra tahtaya uçan tek uçan tekme. Ya uçan tekme değil de böyle elle birbirlerine vuruyorlardı. Şimdi bakalım kestirebilecek miyiz? Bauhaus'ta onları yapıyorlarmış arkadaşlar. Bakalım gidelim Şafak'la kestireceğiz. İnşallah kestirebiliriz. Şimdi geldik. Seçeceğiz bakalım. Böyle tahtalar kestireceğiz. Hadi gelin gidelim. Göstereyim ben size hem burayı da. Bak evinize parke marke yaptırmak istiyorsanız Bauhaus'a gelin. Yaptırın. Çok güzel ürünler gördüm. Aa baksana bu mermer gibi ama arkadaşlar şey sunta. Değil mi sunta?
Çok uzunmuş anne.
Bunların görüntüsüne baksanıza ya, sanki gerçek gibi.
Gerçek zaten.
Aa burada kesim yapılıyor. Buraya geçeceğiz. Burada kesim yapacağız. Önce ölçümüzü vereceğiz. Bize ölçüyü de verelim. Nereden ölçü vereceğiz acaba?
Tahtalar burada. Şurada.
Bir fikrim var mı?
Yani ilk önce metre bulmamız lazım.
Abilerden yardım alabiliriz.
Biz yuvarlak yaptıracağız.
Yuvarlak altına böyle çubuk olması lazım.
İşte altının çubuğunu bulmamız lazım.
Ve onun üstüne
Yuvarlak kaç santim çapında olacak?
yuvarlak. Ya şu kadar işte.
yirmi santimetre yeterli mi acaba?
Yani şu yuvar...
Çapı yirmi santim.
Anne! Anne şuna bak.
Bence şey olabilir. E, yirmi olabilir. Yani bence soralım, o bize göstersin yirmi santimetrenin çapını.
Çapı yirmi santim yeterli bence.
Eğer konuşalım.
Ya şurada bir yerde metre olması lazım ya. Gel bir bakalım metreye.
Tam metre bakalım. Gelin. Metreyi bulursam nerede olabilir? Metreyi nereden veriyor olabilirler? Şurada mı?
Metre var burada.
Heh.
Bak.
Tamam. Şöyle gö- göstereceğim. Bir saniye. Ha, evet. yirmi. Ben on beş mi?
Kafandan küçük.
on beş daha iyi.
Az değil mi on beş?
Su şişesi koyacağız ya. Bence on beş olur. sıfır ellilik o su şişesi.
Tamam. Tamam on beş.
on beş. Bence on beş. Tamam.
Tamam. Yarı çapı on beş.
Anlaştık. Aynen on beş.
Şimdi onun sapını nasıl yapabiliriz ona bakalım.
Aynen. Şurada şeyler var. Onlara bakalım.
Şurada şeyler var.
Tahtalar var.
Aa gelin.
Anne on beş olan bu olabilir.
Yuvarlak kapı olması. Bence bunlar falan olmaz. Bunlar yuvarlak değil.
Bu kapı
Bunlar
Anne bu olur.
eşikleri bunlar ne?
kapı eşiği zaten. Biz orada e, marangozcu amcaya söyleyip kestireceğiz bence.
Şurada da bir şeyler var, bir dakika.
Burada da bir şeyler var ama bilemedim. Ya bak bize bu yuvarlaklıkta bir şey olması lazım. Bak bu çok iyi.
Ama o raf. <laughs>
O raf tamam da işte onu söyleyeceğiz, anladın mı?
Gel bakalım.
Hayır bence onu orada keser yani.
Aa burada. Bunlar ne?
Bunlar başka şeyler için. İyi de bence orada adam kesebilir. Sen niye bu kadar kastın anlamadım ben.
Yani orada çıta kesilmiyor diye biliyorum.
Orada söyle... Hayır söyleyeceğiz bakalım, belki yapabiliyor.
Bir tane bundan bulduk ama.
Anne bu benim boyum kadar.
Bu varsa yuvarlak da var.
E tabii canım. Ya ama ben bence orada kesebilir diye düşünüyorum.
Tam onu kestiririz. Bak yuvarlak buldum.
Evet bak.
Haydar gibi. <laughs> Haydar.
Anne bana da ver.
Evet bunu kestirebiliriz. Bu çok mu büyük?
Hıy.
Bunun küçüğü yok mu acaba?
Ya.
Yok galiba.
Şurada var.
Yok, bu da aynı boyutta Aliyeciğim. Tamam, ver onu.
Hay.
Tamam.
Ulan bir saniye, bir sakatlık çıkartacağız şimdi.
Evet. Şimdi alıyorum, gidelim o yuvarlakları da
Kafamıza gözümüze vuracak.
Anne
kestirelim.
Şuralarda falan var mı?
anne.
Yok, küçük yok.
Anne biz buna yuvarlak kestirebiliriz.
Boyutu küçük yok. Ya da ben bunu, bunu soracağım zaten oradaki beyefendi. Başka bize küçük şu boyutta kesebilir mi?
Anne yok.
Çünkü elimi tuttuğumu düşünürsek bir karış.
Anne.
Eski usul bir karış.
Adama bir karış deme. Şimdi bunu yapıştırmak için
Anne onun boyu bunun küçüğü de var.
Ya yapıştırmaya gerek yok ki. Şey, çekiçle.
tahtayı bunun üstüne nasıl koyacağım?
Çekiçle yaparız. Şey, e, çiviyle ortasına. Evet arkadaşlar, Şafak dedi ki çekiçle, satırla bir şeyle olmaz o iş dedi. Bununla yapıştırman gerekiyor. Bu ahşap yapıştırıcıymış. Bunu da almış olduk. Şimdi gidelim. Sopam ve ben gidiyorum. Ne yapacağım? Yuvarlağımı almaya gidiyorum. Beyefendi inşallah müsait olmuştur çünkü değildi. Gidelim orada çekmeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar fiş veriyorlarmış. O fişi gidip e, ödememiz gerekiyormuş. Ondan sonra kestirebiliyormuşuz. Ve biz yuvarlak bulamadığımız için kare kestireceğiz. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Orası o kadar sesli ki o yüzden orada çekmedik. Buraya geldik. Fişimizi aldık. Ödemelerimizi yapalım. Ondan sonra kestirip alıp çıkalım. Evet, kestirdik. Şimdi arabada göstereceğim.
Herkese merhabalar.
Evet, ödemesini yaptık. İki tane parçamızı kestik.
Evet. Girince de çekeceğim. Ne yapacağız orada?
Tamam.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Ay, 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 ay.
Evet arkadaşlar. Bu A V M yenilenmiş. Çok hoşuma gitti. Şu yağları gördüm de yukarıda, onu göstermek istiyorum size. Bakar mısınız? Nereye yağ koymuşlar? Çok güzelmiş burası. Işıl ışıl olmuş. Eskiden böyle değildi tabii. İstanbul'da olanlar biliyordur muhakkak. Ama hoşuma gitti. Şimdi bu A V M'yi gezmek istiyorum. Şafak abimizi ikna edersem gezeceğim. Sen?
Şu ikisinden.
Bu ikisinden alacaksın. Al bakalım.
Yanına da şunlardan alırım belki.
Tamam, söyledim mi babaya tatlı istiyorum diye?
Baba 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 yanına da bunlardan alacağım.
Tatlı alacakmış.
Yemeği yiyelim ondan sonra.
Hayır hayır.
Hmm, hiç sana yakışıyor mu ya? Ay şımarık bu.
Ay arkadaşlar benim tabam.
Bugün ne yapıyorsun? Kaçamak. Bugün bugün ee, kaçamak yapıyor Tuvana.
Benim tabam geldi.
Şafak sen ne aldın kendine?
Kaçamak.
Benim fix. <laughs> Kemiksiz.
Kemiksiz bana kanat almışlar. Teşekkür ederim. Acılı mı bari?
Bu ne?
Vallahi onu bilmiyorum. Acılı mı değil mi?
Bu ne?
O sos.
O sos.
Ben bunu yemeyeceğim. Babama.
Aç bakayım Şafak nasılmış sos?
Bayağı bir çorba gibi.
Gravyer sos işte bu. Çok çok güzel.
He.
Ben çok seviyorum.
Bir de.
Şafak sever. Her şeyi sever. Beni çek bari, ben daha...
Burayı burayı yeni yaptılar.
Babam her şeyi çok seviyor.
Biliyor musun?
Evet, burayı yeni e, tazelediler.
Daha önce daha daha doğrusu vardı ama
Burayı tazelediler.
Tozlanır.
yeni açıldı.
Şey, e, çok kötüydü durumu.
Şöyle
Ağırdı. E, çok şükür o doktorlar geleni, elinden <laughs> geleni yaptı ve hayata döndürdü burayı.
temizlediler.
Şu an e, çok riskli şeyler yapıyoruz.
Evet, çok riskli. Anne, ketçaplarınızı bu tepsiye koysak bir şey olur mu?
Evet, yani şu an bence yap. Olmaz anneciğim. Biz yemeğimizi yiyelim, sonra geri kalan alışveriş videosunu devam ettirelim arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi karnımızı doyurduk. Ama biliyor musunuz burada bugün mutfak falan varmış. Ev yemeği yemediğime pişman oldum. Ya ben ev yemeği seviyorum.
Burada da tatlıcı var.
Dondurma, aynen burada da tatlıcı varmış. Şimdi bakalım şunları göstersene. Şimdi Angel Day.
Hani bayağı güzel yapmışlar. Evet, burada da bir tatlı.
Yani öyle bir yerden böyle bir yer çıkması işte insan isteyince
Hani burada da bir tatlıcı var.
Ne kadar çok tatlıcı var.
o kadar çok tatlıcı gördük. Şimdi aşağıda, aşağılara da gideceğim ama.
Tam üç tane
Aa, Carrefour'dan çıktı mı adı?
Evet, Cities İstanbul oldu burası.
Stil İstanbul olmuş burası. Ama tam da stil olmuş yani. Bence. Ben sevdim. Ne alalım, ne yapalım şu anda? Ben
alışverişe gidelim.
alışveriş ne alışveriş yapalım mesela?
Ee, Elif
Bir tane tatlıcı bulalım. Bir de tatlı yiyelim.
zaten iki tane tat, zaten üç tane tatlıcı gördük anne.
Ne diyorsunuz?
Evet, şurada üç tane tatlıcı vardı.
Tamam. Oraya da bakalım ama niye bakmıyoruz?
Şurada ileride bir tane daha tatlıcı var.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi burada bir şey bulamadım.
Şey var.
Tatlıcı. Buradan çıkmak istemedim. Yani Şafak'ın da vakti yokmuş bu arada.
Pardon.
Bize katılamayacak e, akşam saatlerinde. O yüzden Şafak'ın vakti olmadığı için
Tamam.
tatlımızı burada yiyelim dedik Şafak'la. Ben biliyor musunuz nazar oldum galiba, konuşamıyorum bu ara. Bu arada evde ne oldu biliyor musunuz?
Aa, <laughs> ne oldu acaba? Çok merak ettim.
Ya sen biliyorsun bir kere.
<laughs>
Bakın bak şimdi şurayı T V ünitesi düşün, tamam mı? Anlatıyorum olayı. Burayı T V ünitesi düşünün. Ben de burada böyle güzelce hani kendi kendine toz alacağım. Saksılar vardı, kenara koyayım dedim. Saksıları kenara koydum. Mis gibi orada akıllı akıllı duruyorlar. Hiçbir problem yok. Sonra
Saksılardan birisi yere düştü.
evet ya ve kaktüs olan ve elime yapıştı mı? Bir buçuk saat kaktüs iğnesi temizledim elimden. Arkasından banyodan pat diye bir ses geldi. Ana banyonun lambası patlamış. Sonra ütüyü açtım. Ya ama bunlar böyle şöyle söyleyeyim.
Evet, burası çok canımı yaktı.
<laughs> Evet, Şafak buna çok üzüldü. Ütü yapacaktım. Tuvana'nın badisi vardı. Hani okula giderken giysin diye ütüleyecek. Puf puf puf. Sonra böyle ateş gibi bir şey çıktı. Allah'tan elime hiçbir şey olmadı. Çok mutluyum o yüzden.
Ama kıyafet
Çok şükür bununla gelmiş geçmiş olsun. O gün Tuvana sandalyeden düşüyordu. Yaklaşık iki haftadır Tuvana hastanelerde. Yani biz anlamadık. Bu ara bize bir şeyler oluyor. Arkadaşlar okuyun, üfleyin bana oradan.
Hadi gidelim tatlı yemeğe.
Hadi tatlı yemeğe. Bunlar hemen yemeye başlamış arkadaşlar bak.
arkadaşlar.
Böyleler bunlar. Bir kere olsun bir videoyu çekelim.
Sen sen de.
Nihal'den önce biz davranalım. Biraz şu kanalı düşünelim. Valla bunlar hiçbir şey düşünmüyor arkadaşlar. İnanın tek başımayım. Yani bana destek olmanızı istiyorum o yüzden. Videoları sonuna kadar izleyin. Ee, lütfen desteğinizi istiyorum. Çünkü bunlar bana destek değil. Gerçekten. Bak çok ciddi. Şimdi ee, ben yalnız şu kurabiyeye bayıldım. Kahvemin yanında geldi. Diyeceksiniz ki yemediysen nasıl bileceksin? Yedim. O ikincisi.
<laughs>
Yedim.
O babamınki.
İkincisi geldi. Bayağı sevdim. Bayağı beğendim. Şöyle göstereceğim tatlı yediğimiz yeri de.
Evet. Ya be, ya be.
İşte bu da oturuyor böyle. Hep oturuyor. O oturuyor. Oturmaya gelmiş dünyaya.
Arkadaşlar.
<laughs> Şu an sinirliyim ya. Habire giydiriyorum. Hazır fırsatını bulmuşken. Aramızda ama, tamam mı? Kimseye söylemeyin. Öpüyorum. Şimdi gideceğimiz yerde tekrar çekmeye başlayacağım.
Şu tatlıları da göstersene.
Göstermeyeceğim. Onu kendi göstersin.
<laughs>
Kalksın bir kere de o yapsın. Değil mi? Bir kere de o yapsın. Evet. Ben şimdi gittiğim yerlerde çekeceğim arkadaşlar.
Evet, şu an.
Şeye bakalım.
Anne anne.
Bu kumandalı arabalar var ya, suda da giden arabalar. Ondan bakıyorum şu anda.
Aa.
Hadi ben Barbie'lere bakacağım.
Alabilirsem ondan alacağım.
Sen Barbie'lere bak.
Şu an.
Annem şu an benim ilgi alanıma girdi. Çok çok pis.
Baba gelin.
Evet.
<laughs> Çok pis.
Ya şunlara baksanıza ya, gerçek gibi.
Şu anda o arabayı arıyorum. Su, suda giden araba varmış. Şu e, gemicik gidiyor mu suda ama ben araba var arkadaşlar. Hep görüyorum internette. Bir türlü denk getiremedik. Burada vardır belki dedim.
Ne oldu da bu?
Ama burada da yok. Bu arabayı ben nereden bulacağım ya? İnternetten de almak istemiyorum ya. Görmek istiyorum. Şu anda bakıyorum ama bulamıyorum. Şunlar çok güzelmiş ama. Bakar mısınız?
Tekerlekli falan.
Evet, yani bayağı şey var. Evet arkadaşlar bulamadık. Gene burada da yok. Alışveriş videomda ne istiyorsam bugün yok. Bir şeyi alabildim. O Survivor çubuklarını alabildim. Şu bebekleri göstereceğim ya. Şunlara bakar mısınız? Dinozor gibi. Şimdi gidelim, başka aradığım şeyler var bu videolar için. Eğer onları bulabilirsek onları çekeceğim şimdi arkadaşlar. Hello. Nasıl buldunuz?
Bayağı bir güzel.
Kışlık alışveriş. Bence yakıştı.
Bana, bana iki şir şiir. Bana sadece elbise.
Annesiyle yarışan kız çocuğu gösteriyorum.
Bana da bir şey giydirin.
Tamam sen git.
Ya sana sonra. Sana sonra gel buraya.
Ben kendime...
Nasıl oldu Şafak?
Hayır hayır alma bir şey.
Beğendin mi?
Valla çok güzel olmuş ya.
Değil mi? Yakıştı bence de. Güzel. Favorilerim arasında. Bakalım alacak mıyız? Şimdi ikinci favorimi giyiyorum.
Aç.
Bence çok tatlı bu da. Çok şirin olmadı mı?
<laughs> Çok değişik oldun.
Ben çok beğendim.
Anne Noel Babamına ve Noel Baba'ya benzemişsin.
Noel Baba'ya benziyor.
Nasıl? Evet arkadaşlar. Gezimi burada bitiriyorum çünkü aradığım hiçbir şey bulamadım biliyorsunuz. Bir Survivor tahtalarını alabildim. Daha doğrusu kestirebildim. Ee, burada bitiriyorum artık alışveriş videosunu. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Görüşürüz.